DEM Partisi açıklama yaptı biliyorsunuz son günlerde. Dedi ki biz P K K'ya silah bıraktıramayız. Şimdi DEM Partisi bunu demişken farz-ı muhaller üzerinden siyaset yapılmaz. DEM Partisi'nin hem deklarasyonu, irade beyanı hem de niyetinin bu olmadığını siz benden daha iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla farz-ı muhal üzerinden siyaset yapılmaz. DEM Partisi'nin şu anda böyle bir siyasi pozisyonu yok. Ayrıca Suriye'nin kuzeyindeki P K K yapılanması da terörist başı Öcalan öyle diyor diye silah bırakmaz, bırakamaz. Çünkü ona destek veren emperyalizm buna müsaade etmez. Dolayısıyla sorduğunuz soru, e, sizin siyaseti takip ettiğinizi çok iyi biliyorum. DEM Partisi'nin daha yeni açıklaması var bu konuyla alakalı.
Peki.
Dolayısıyla böyle bir şey mümkün değil.
Tamam mı Hacı Yakışıklı? Sanki bir şey ekleyecekmiş gibi.
Cenk Bey, şu var. Burada çağrı yapmaya hazırım derken silah bırakma çağrısı geliyor Cenk Bey. Şimdi ben arka planda e, bir silah bırakma çağrısının geldiğini görüyorum. DEM Parti de e, ben bugüne kadar e, samimiyetime inandığınız için, bu programlara beraber çıktığımız için bugüne kadar ben hiçbir Demli'yle röportaj yapmam diyen birisi olarak söylüyorum. P K K lağvedilecek çerçevesi çizerek geliyorlar. Bu çerçevede ben görüşürüm diyorum. Siz görüşmez misiniz? P K K lağvedilecek derlerse görüşmez misiniz?
Arz-ı mahal üzerinden siyaset yapılmaz. Şu andaki realite ve gerçeklik demin biz onlara istesek bile silah bırakamayız demesidir.
Peki. Anlaşıldı.